Nasıl başladık? İlk önce böyle gittik arkadaşlar. Bunları aldık falan filan. Hah, şimdi devam edelim. Evet. Ee, neredesiniz siz? Hı, Boracan. Arkadaşlar şu an oyundayız da. Ne oldu? Söyle bana. Tamam. Peşinde adam mı var? Bir dakika. Ben o zaman bir kendimi acıkabilirim birazdan, dur. Zaten açmışım. Yok yok. Gel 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 bana dur, gel. Gel bana dur. Gel bana, yakacağım onu, tamam. Yanında dal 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 arkanda. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum, ben ne doğru biliyorsun. Dal dal, Allah kahretsin. Potion yedim, ne olacak? Sıçayım abi, sevmiyorum ya. Adam ileriye doğru uçtu. Hadi. Hadi gel lan. Uf. Bak en sevmediğim şey olmaya başladı gene ya. Nerede? Heh. Can nerede? İyi tamam. Bora gel. Arkadaşlar Bora skinini değiştirdi ve o oh, chestler yenilenmiş. Harika. Harika harika harika. Kılıç bıraktım. Bir şey olmaz yani, kim gelebilir ki zaten set dizmişiz ama birkaç şey daha bırakayım. Hı, tamam. Evet. Neredesin? Ben ortada bekliyorum. Adam falan gelir ya dalarım diye yani. Yas. Hacı oğlum. Bir yandan da korkuyorum şimdi. Ha, diamond. Oh. Diamond aldım. O adam. Adam geldi, adam geldi. Alır mıyım? O- Oha, senin peşinde mi var? Bu adam mı? Bizden kaçan. Elimizden. Sonra dal. Ben onu almaya çalışacağım. Ay şeyim ya. Dal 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 dal. Dal abi, dal abi, dal. Son setize dal. Kaçıyor kaçıyor. Önden çık ya. Uf. Abi seni vurdum. Çık arkama geç, arkama gel. Orada ooo çapraz ateş değil hacı. Dur buna da oh, dikkat et, adamın taş kılıç var. Ve çok güçlü. Canımın bayağı yarısından çoğunu aldı. Sen dikkat et ya. Alabilir misin ki onu? Ha? Ben zorlandım bayağı yani. Gel gel gel. Gel gel. Ben şimdi ona abi. Oha. Abi çok kötü oynuyoruz ya. Bu kaçıncı denememiz var ya. Artık bununla kazanamazsak çüş yani. Yeter artık ya. Bırakacağım yoksa. Bora. Bora al. Şunları al bari, şunları gel. Az o altın zırh seni koruyamaz fazla. Ha, orada. Abi adam ok atacak. Dikkatli olalım.
Hemen diamond kılıcımı yapayım da. Heh. İşte bu. Evet arkadaşlar, diamond kılıcımızı attık. Ve ama ağzıma sıçacaklar birazdan, Allah kahretsin, kaç. Allah. Gel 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 gel. Gel. Pusu atacağız onları, pusu. Gel. Aa, orada bir tanesi orada. Bir tanesi orada kaçıyor. Ben onu ok atacağım. Oha. Abi fena kazmayım. <laughs> Sen senin de peşinden bu mu geliyor? Ben buna diamond kılıcı dalacağım o zaman. Sen arka, abi önüme, önüme geçme. Gelsene lan. Yusuf al. Az siktir ya. Abi artık <laughs> bıktım yani. Kazmanın babasını yapıyorum şu anda. Sen aç mısın? Sende yemek var mı peki? Aç aç chestlere bak ya. Evet arkadaşlar, şunları alayım. Ne yapıyorsun? Al şunu. Şunları da al. Çabuk, ben seni koruyorum. Sen ne yapacaksın ya şimdi orada. Aha Allah'ım ya. Dur dur dur, sen orada kal. Ne oldu? Adam nerede abi? Oradan, aha orada orada. Evet. Sen dikkatli ol, seni öldürmesin. Oha, kaç kaç. Hay sıçayım. Kaç abi, yardır abi. <laughs> Abi yardır abi. Hadi lan. Oradalar. Tamam tamam, bıraklar bizi. Tamam, ben şimdi arkadan alacağım. İnşallah bizi gör, beni görmezler. Arkalarından gidiyorum ama. Abi o sen değil misin? Sen neredesin abi? Şu an bende bir karakterler değişikliği oldu da. İsimleri de tam göremiyorum ki bir yavaştan. Yok yok, sanırsam yok yok. Hayır. Ya bunlar nereye gidiyor? Sanki birbirlerini kovalıyor ama. Abi. Abi geldim geldim. Sen onun peşinden git. Oho, sizin de benizin ha. Yeter lan. Yeter. Adamı delirtmeyin oğlum. Geberin be. Ben bunların ikisini team sanıyorum abi. Bunların ikisi şeymiş ya. Sen neredesin?
Ha, o bana mı geliyor? Yok. Kaçıyor. Şimdi elimde taş kılıcı gösteriyorum ama şimdi diamond kılıcı aldım. Evet bebeğim. Evet, kaçma, gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bebeğim buraya gelsen iyi olacak. Dur, dur, dur. Bunun altına ben şey ekleyeceğim, müzik ekleyeceğim. Ha, hangi müzik? Sence hangi müziği? Elimden kaçan bir yavru ceylan. <laughs> Neredesin? Dur ben şeylere gidiyorum ha. Bir ortaları bulabileceğim mi ortaya? Buldum. Tam tur atmışız yemin ediyorum. Böyle şey olmaz ya. Hayvanlık yani. Arkamda chest vardı ama hiç bakmak bile istemiyorum. Onu aç, onu siktir et. Her bok var bizde artık. Neyine bakacağım? Dur. Ah. Altına avucumu yiyeyim. Altına avuç. Gel. Sen oho. Birisi oradan geliyor. Diğeri oradan geliyor abi. Abi. Okları yiyorum. Arkadaşlar gene karakterimi değiştirdim çünkü bu karakterimle bir kayıt yapılmış bu oyunda. Ve gene yabancı server yapıldığı için aa, hani başka bir karakter bulup ismini girdim. Ama gene karakterim aynı olacak. Yani merak etmeyin. Sadece bu serverda böyle. Alttan bir yazı çıktı ama ne yazıyor? O tamamen hiç, hiç benimle alakası yok arkadaşlar. Hani videomla hiç alakası yok. O tamamen oyunla ilgili bir şey. Yani videonun senin videon değil demeyin. Çünkü onun benimle hiçbir ilgisi yok ve onu aldım. Evet. Bora aldım onu. Bora'dan adam bir diamond kılıcı varmış. Gel gel. Gel al. Diamond kılıcı alacak mısın sen? Alabileceğim ki. Çabuk al. Ne oldu? Aha. Orta bizim oldu. Kaç kişi kaldık acaba ya? Chest'lere bak sen. Ben etrafa bakıyorum. Al al. Oğlum desene mi sen de diye diamond kılıcı aldın diye arkana attım. Şş, ne oldu lan? İnternetim mi? Ha, arkanda aldım zaten. Abi. Abi F P S düşüyor sanırsam. Hmm, Deathmatch'e kaldık. Daha doğru ya, üç kişi kaldık lan. <laughs> Desene oğlum ben hala o şey değilim. Aha orada adam. Sen ne yapacaksın? Bence okları yanıyor lan. <laughs> Önünde buraları biz yaktık. Hadi başla. Dal abi. Asil adam bana vurdu. Gel buraya.
Ok attım, vurdum. Bir tane daha attım, vuramadım. Sana vuracağım. Adamı yaktın, oha. Helal olsun. Alabilecek misin? Aldın. Helal kanka be. Helal Bora. Gel Bora şimdi sen de. Hadi bakalım Bora. Gücünü görelim bebeğim. Bakalım sen de. Hadi canın sesi çıkma ha. Can ne oldu lan? Can öldü değil mi? Oo. O arkadaşlar onun başını öldü. Direkt böyle o sandık açma yerinde geberdi gitti. Bora ne yapalım? Has siktir. Has. Abi yanıyorum. Lan ya az siktir abi, ne yapacağım ya? Of, su yok mu lan? Oğlum hala sönmedim ha. Bora yanıyorum. Yanıyorum. Oğlum böyle yemek fena koyacak lan bana. Ay sikeyim abi, öldüm. Hah, ölmedim. Sen itemin dizin. Öleceğim. Bu arada bu sefer sen kazan. Diğer el sen kendini yaktın. Bu elde ben kendimi yakıyorum. Hadi hacı. Ölüyorum Bora, senin için bakalım. Sen belki kendini yaktın, bu elde ben kendimi yakıyorum. Değerim bir şerefsiz. Öldüm. Evet arkadaşlar, gene, yani yine kazanan biz olduk, sorun yok. Gördüğünüz gibi biz kazandık. Yani Bora'yla ben kazandım. Ben kazandım. Bir sonraki videomuza görüşmek